Vel mi'raci. Sahibül miraç. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Miraç merdiven demek. Yani ama burada tabii Efendimizin miraç sahibi olması tabii Mescid-i Aksa'ya bir merdiven getirildi. O merdivenden göğe çıktı Miraç'la. O merdiven Miraç manasında vardır. Mekke, Mescid-i Aksa'ya kadar Burak'la, Mescid-i Aksa'dan sonrası Miraç'la. Yani merdiven de. Burada merhaleler var. Sonra refref var. Halı serildi. Ondan sonra böyle orada da mertebeler var. O miracın da sahibidir. Başka bir peygambere sallallahu aleyhi ve sellem'den başkasına nasip olmamış. Çünkü bu merdiven ruhlar ona yükseliyor. Melekler de onda çıkıyorlar, geliyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Me'aric suresi var. Zil Me'aric, <laughs> merdivenler sahibi. Meleklerin de geliş gidişleri merdivenleri var. Ruhlar ölünce, her ölecek olanın ruhuna o merdiven dayanıyor. Zaten onun için gözü yukarı doğru kayar ölülerin. O neden? Merdivene bakarken. Gözü böyle bakarken çekerler. Onun için gözü yukarı doğru eğik şeye bak, kaymış kalır. Yukarı doğru ama bakarken. O da ruhlardan dolayı. Ama bedeniyle beraber o merdivene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka binmiş yok. Yani hiçbir peygamber de ruhlarıyla tamam, ruhlarıyla şu andaki Müslüman da ölürken o merdivenden gidiyor. Fazilet farkı vardır. Ayrı bir dava. Özel muamele vardır. Onu konuşmuyorum. Ama hiçbir peygamber hayattayken bedeniyle o merdivene binmedi. Yani Miraç denen. Onun da sahibi.